Evet, herkese selam. Bugün Roblox'ta Doors oynayacağız. Şu Gamer B Y doksan dört yirmi yedi benim bu arada. Haberiniz olsun. Şu siyah karakter. Şu an benim kontrol ettiğim. Şimdi bir oteldeyiz orada. Normal klasik Doors oynayacağım işte. Neyse. Başlıyoruz şimdi. Tek kişi oynayacağım. İki dakika şu yükleme ekranı bir bitsin bir dakika. Evet, şu anda e, oyunumuz başladı. Bir tık kasabilir. Onun için kusura bakmayın. Hemen şu kapının kilidini açalım. Birinci kapımızın. Buraları zaten herkes biliyordur. Şuradan klasik anahtarımızı alacağız. Bir saniye. Evet, anahtarı aldım. Hemen şuradan eğilerek geçelim. Elimde şu an anahtar. Şuradan almasana. Heh, tamam. Evet, birinci kapımızı bitirdik. Şu an bir tehlike yoktur diye düşünüyorum. Bu arada tek başıma oynuyorum, haberiniz olsun. Şimdi buradaki anahtar nerede? Buralarda olabilir mi? Bir bakacağız artık. Burada değil. Şu kapıda falan mı? Bence buradadır bak. Dur bir dakika. Bu arada telefondan oynuyorum, haberiniz olsun. Hmm, orada dolap var. Bir tık kasıyor ama yapacak bir şey yok. İnternetimde bir tık sıkıntı var. Yakında düzelecek ama. Çok da kasmıyor zaten. Şey çok e, az kasıyor ama bir şey olmaz. Ha, buldum direkt. Tekte buldum lan, iyi. Direkt en alttaki çekmeceyi açınca öyle oldu. Neyse. Hemen ikinci kapımıza doğru gidelim. Acaba kaçıncı kapıya kadar geleceğiz merak ediyorum. Aç abi şunu. Tamam. Ne oldu? Karanlık. Benim el feneri bulmam lazım burada. Dur, şuradan gideceğiz. Bir an yolumu bulamadım. Ve üçüncü kapıdayız. Ha, ne oldu? Dur, biri mi geliyor? Kaç? Birisi gelecek gibi hissettim. Ama gelmedi sanırsam. Çıktım. Oyun şu an kasmıyor bu arada, iyi. Kasmasa daha iyi zaten. Ha, şimşek çakıyormuş ya, ben de biri geliyor sandım. Işıklar öyle olunca. Neyse. Bayağı bir ilerledik şu an ya. Altıncı kapıya kadar geldik. <laughs> Bayağı bir ilerledik dedim de yani altıncı kapı sadece. Buradan şu merdivenden çıkacağız. Doğrusu bilmeyen yoktur zaten. Dur. Burada değil. Yedinci kapı. Oğlum bak, birisi geliyor sanırım şu şimşek çakınca. Ne oluyor abi?
Birisi mi geliyor yoksa sadece şimşek mi bu? Ben gidiyorum valla. İnşallah biri gelmiyordur. Ve sekizinci kapıya kadar geldik. Hocam. Büyük başarı gerçekten. Umarım birisi gelmiyordur. Ben dokuzuncu kapıya gittim. Birisi mi geliyor lan? onuncu kapı hadi. Eh, tamam. Bir tık kasıyor şu an ama sıkıntı yok. Şuradan eğileceğiz sanırım. Yok, eğilmeyeceğiz. Ee, şimşek çaktı yine. Kaçıncı kapı lan bu? on bir. Merak ediyorum acaba tek de kaçıncı kapıya geleceğiz? Bu benim ilk videom bu arada. Gamer Guest kanalımda. Bu arada kanalın isminin anlamı oyuncu misafiri demek. Biraz İngilizceniz varsa zaten anlamışsınızdır onu da. on ikinci kapı. Şu an klasik Roblox'ta Doors oynuyorum işte. on üç. Oteldeyiz. Ve on üçüncü kapıya geldik. Şu pardon, şu sağ taraftan gideceğiz. Bu arada şu ana kadar hiç canavar çıkmadı. Rush falan da gelmedi. İyi bir şey bu. Benim şeyim. Benim hoşuma gider. on beşinci kapı. on beşinciye kadar nasıl bir rahatsız geldi? Oha lan ne oldu? Bir an ödüm <laughs> patladı bu arada. Ne yapacağım bilemedim. Yanlış oda. Kalk abi kalk. Lan kalksana. Ha. <laughs> Şey yattık sandım ben ben. Tavana bakıyormuş. Bu oda değil mi ya? Abo. Hay, ışıklara çıkmış. Ne oluyor abi? Oyun fena kastı bu arada. Ben nereden geçeceğim? Buradan geçemiyorum. What? Oğlum adam kalkmıyor. Oyun bir garipleşmeye başladı şu anda. Onun farkına vardık. Buradan geçer miyiz? Geçemeyiz. Burayı bildiğin kapatmış adam. E biz nereden gideceğiz abi? Şurası falan açık mı? Ya değil. Benim çok gidebileceğim bir yer yok gibi ama. Abi şuradan geçer miyiz? Yok, geçmiyor. E ne yapacağım ben abi? O zaman buranın yanlış kapı mı oluyor? Başka bir kapı mı var? Dur, başka bir on dördüncü kapı. Aa. Bura mıydı? Bura ne lan böyle? Biraz garip bir kapı ama açılmıyor. Açılmazsa açılmasın, bana ne. E ben ne yapacağım abi şu an, kafam karıştı gibi. Burada bunlar var.
Bu video bir tık kısa olabilir. Zaten burada takıldım ben şu an. Burada ne yapacağım bilmiyorum. Ha, burada geçiş varmış Allah'ım. Ben bunu görmedim. Tamam. İyi, on beşe rahat gel. Lan on beş miydi? on beş ben az önce geçmedim ya. Lan birisi geliyor. Kaç kaç. Oh be. Son anda gittim galiba. Ve geçtim. Tamam. Benim yolum dışında diye bir şey. Başarı geldi bu arada. Abi çok karanlık. Ben buraya gitmek istiyorum. Lan ben... Çok karanlık şu anda. Ben ne yapacağım abi? Korkmaya başladım bir tık. Şey geldiği için ışıkları da kapat tabii. Burası ne lan? Ha, bir dakika dur. Oğlum bu arada <laughs> dur bir dakika. Bu işte bir yanlışlık var. Şurası ne şimdi peki mesela? on yedi. Buradan mı gideceğim? Tamam, iyi bari ışıklar geldi. Gidiyoruz şu an bayağı rahat ya. Kesin bu koridorda bir şey gelecek de. Gelmedi, iyi. Genelde bu koridorlarda falan bir şey çıkıyor. Yerin altından canavar da çıkabiliyor. on sekizinci kapı. Lan bak oğlum, korkutma beni. Ben bir dolaba girebilir miyim? Hafiften bir tırsmaya başladım çünkü. Biri geliyor mu? Biri gelmiyor. Tamam. Çıktım hocam şu anda. Where is the mob? Biraz İngilizceniz varsa az önce ne dediğimi anlamışsınızdır. on dokuzuncu kapı. Burası ne? on dokuz mu? What? Dur. Bir gariplikler olmaya başladı. Bence buradan gideceğim ben ama. yirmi iki, yirmi. Burası olması lazım. Yani normalde burası hani. Abo bu ne? Lan ne oluyor? Aa! Lan yanlış mı yaptım? O neydi öyle? Neyse. Evet, ilk defa öldüm arkadaşlar. Aa, merhaba sizin. Neyse arkadaşlar, burada yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Video like atıp kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Bu arada gözler tarafından ölmüşüm. Şimdi fark ettim. Orada göz olduğunu göremedim. Neyse. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.